Sosyal medyada okudum. AKP'li bir bakan 82 yerden maaş alıyor. Bu yalan. Ama yalan ama 4, 5, 6 yerden alan yok mu? Var. Ben bir yerden alıyorum 7500 lira. Buna 8000 lira verelim mi vermeyelim mi? Sen nasıl olsa 82 yerden alıyorsun. Efendim 6-7 yerden alıyorsun. Vermeyelim. Niye? Babanın ambarından mı veriyorsun? Mehmet Şimşek diyor ki ekonomiyi bozar diyor bu emeklilere verdiğimiz para. Hayır, ben ekonomiden, bütçeden para istemiyorum senden ki. Ben 30 sene çalıştım. 30 sene yattırdığım parayı istiyorum senden. Mustafa'ya 7500 liradan 10.000 lira verelim mi? Dediğinde hayır dediğin zaman kendisi de en az 2, 3, 5 yerden maaş aldı mı bunu da kısıtlasın. Ben tekrar söylüyorum. Kişi kişidir, hane hanedir. Sen de fırına gittiysen 3 ekmek alıyorsun. Ben de 3 ekmek alıyorum. Ben 7500 liraya ekmek alamıyorum. 7500 lira sen 2-3 yerden maaş alıyorsun. Nasıl alıyorsun? Benim bir alacağım ekmeğe el kaldırıyorsun. Senin de bir üstün bir oy uğruna. Oy uğrunadır. Ben iki dönemde muhtarlık yaptım. Bazı şeyleri de bilirim yani. Ha. Lütfen ne olur. Yani her şeyini biz ne için yaşıyoruz? Dinimiz için, namusumuz için. Ne olur lütfen bunu korusunlar yani.
Eyvallah.
Ne, biz seni vekil yaptık. Seninkiyi koru, bizimkiyi de koru. Bizimkiyi korumuyorsun. Ulan hiç olmazsa kendinkiyi koru ya. Ama tekrar söylüyorum yetkililere. Denedim, denedim, denedim.